Ve Süper Lig'de Beşiktaş Sivas'ta Sivasspor'a 1-0 mağlup oldu ve siyah beyazlılar 21 maç sonunda 39 puana gelip 4. sırada kalmış oldular. Bu hafta sonunda diğer tarafta Sivasspor ise 22 maç 24 puan ve 12. sırada devam ediyor. Bu maçtan sonra hemen her iki takım lig 11'ine ardından da oyuna geçelim. Beşiktaş'ta Şenol Hoca'dan yine aslında net bir 4-2-3-1 ama biraz hakikaten fazla defansif kaçan bir 4-2-3-1 geleceğiz zaten kadroya. Dörtlü savunmanın önünde Tayfur ve Necip'le beraber önlerinde Hacı Ahmetoviç, sağda Cenk, solda N'Koudou ve en önde Abubakar görev yaptılar. Diğer tarafta Sivasspor'da Rıza Hoca'dan net bir 4-3-3, dörtlü savunmanın önünde Isaac Kofi, Charisis ve Hakan'la beraber önde yeni transfer Saiz, Caicedo ve solda Max Gradel görev yaptılar. Şimdi abi her iki takım da diziliş olarak birbirine benzer yapıyla sahaya çıksalar da şimdi abi her iki takım da diziliş olarak da saha içinde yerleşim olarak da hemen hemen benzer fikirle sahadalardı. Şöyle yani işte Beşiktaş 4-2-3-1 gibi gözüküyor, Sivas 4-3-3 gibi gözüküyor gibi değil de burada Max Gradel sol kenarda çizgiye daha kendini atarak oynayan ve topu taşıyacak oyuncu hücumda rolündeydi. Burada da N'Koudou Beşiktaş'ta da. İkisi de bu şekilde açılarak oynadılar. Yani bunlar dışarıdan top alıp nispeten topla beraber rakip kaleye işte 20-30 metre topu götürecek oyuncular rolündeydiler. Samuel Saiz golü atan ve abi Beşiktaş'ta da Cenk Tosun ki zaten Cenk'in görevi bu. İkinci forvetleşen kenar oyuncusu gibi oynadılar. Yani Saiz burada bir 10 numara gibi geldi. Golü de öyle attı zaten. Cenk de tamamen yani Abubakar'ın yanında böyle bağlantı oyuncusu, ikinci forvetleşen bir kenar oyuncusu gibi oynadılar. Beşiktaş'ta Tayfur, Sivasspor'da ise Hakan Mezzala rolünde, yani merkez orta sahadan kenarı dolduran, kenardaki boşluğu dolduran iç orta saha oyuncusu rolünde yerleşerek bu şekilde oynadılar. Ama savunmada abi iki takım da farklı dizilişleri denemiş oldular yani. Onda çok bir ayrım yok. 4-3-3'te dizildiler savunmada, 4-4-2'de kaldılar. Ama hücum yerleşimlerinde ekstra oyuncu burada Tayfur, burada Hakan da abi. Yani bu şekilde yerleşip Cenk ve Saiz karşılıklı merkeze geldiler. Karşılıklı bu şekilde devam ediyordu oyun. Şimdi burada Beşiktaş'ın bir lig deplasmanında herhangi bir lig maçı önemli değil. İsabetli şut sayısının 0 olması çok fazla şey ifade ediyor. Ya bunun çok tartışılacak, konuşulacak. Öyle yönetim istifalık falan da bir şey ya. Yönetim istifa etsin abi. Beşiktaş Ahmet Nur Çebi çok kötü yönetiyordur. İstifa eder gider. O ayrı. Bu ayrı bir konu. Bugün Sivas'ta Beşiktaş'ın isabetli şut atamamasının yönetimlik bir tarafı yok. Bak yönetim istifa etsin, o ilgilendirmiyor beni. İstifa ediyorsa eder. Başarısızdır da olabilir. Sivas'ın da 2 isabetli şutu var. Bir tanesi gol oldu. Harika yere vurdu Saiz hakikaten yani çıkmaz yere vurdu. Hatta Mert değiyor ama çıkaramıyor yani.
Oyun anlamında Şenol Hoca'yı çok temel bir şekilde eleştirmemiz lazım. Çünkü bu tutuculuğu özellikle Necip temelli tutucu oyun mantalitesinden ya sene 2023 abi. Yani sahada o kadar saçma sapan hala Necip oynuyor. Beşiktaş 3 tane 6 numarayla oynuyor ki yani Tayfur eğer merkez orta sahada oynuyorsa 6 numaradır. Şimdi Şenol Hoca'nın çok net şu saçmalıktan kurtulması lazım abi bak. Deplasmana geliyoruz. Zemin kötü, hava kötü. Tamam doğru. Bu mevsimde Sivas işte zeminin hali belli. Sivas her zaman diri. Ligin en sert takımlarından biridir. Fiziksel temasta en karşılık verilemeyecek takımlardan biridir Sivas. Hele sezon ilerledikçe. Ya Rıza Hoca'nın Sivas'ı böyle bir Sivas. Ama abi buraya gelip biz de oyunu fiziksel cevap verelim diye bak tek sebep bu. Orta sahayı tutsunlar işte Necip, Tayfur, Hacı Ahmetoviç teması da sağlayın. Orta saha dengeli kalsın aman abi böyle bir arada kalın. Orta sahada boşluk vermeyelim. Geçiş vermeyelim. 1-0'a oynayalım. N'Koudou'yu atarız taşır ya da Cenk'i atarız. Cenk Abubakar burada hallederler. Bir duvar var olurlar. 1-0 alırsak uzarız. Fikri oyunu bu. Ama oyun şekli, oyunun mantalitesi Sivasspor'a Sivasspor gibi cevap veriyor Beşiktaş. Yani Sivas'ın oyunu ne? Rakibi fiziksel olarak bozmak, temasla bozmak, geçişte fırsat bulabilirse bulmak, duran topu iyi kullanmak mutlaka. Ve ekstra oyuncuları ki Hakan varsa Hakan bunu yapar. Çarşısı de çok hatlar arasına girdi. Ekstra oyuncuyla işte ceza sahası içine geçişte veya sette ekstra oyuncuyla golü bulabilmek veya Gradel'in birebirleri. İşte Saiz'in burada merkeze gelip Caicedo'nun duvarında golü atması o pozisyon gibi. Sivas'ın oyunu az çok belli. İç saha oyunu da belli az çok. Rıza Hoca'nın bir standardı var 3 senedir yani. Ama Beşiktaş neden Sivas'a Sivas gibi cevap veriyor abi? Yani Tayfur, Necip, Hacı Ahmetoviç üçlüsü nedir ya Şenol Hocam? Allah aşkına şunu bana hiçbir şekilde anlatamazsın abi. Kadroda oyuncu yok desen de anlatamazsın. Bak bunun anlatacak bir tarafı yok ya. Ya bu nedir abi? Bunlar ne üretecek mesela? Burası neyi üretebilir? Hacı Ahmetoviç pozisyon icabı ligin en iyi 6 numaralarından bir tanesi. Hatta sadece saf bir oyun kurucu 6 arıyorsanız belki de en iyisidir. Hani işte Torreira'nın daha başka çapa, olağanüstü çapa özellikleri de var. Hani ben sadece abi alsın, oyunu yönlendirsin. Ben pasör altı arıyorum diyor. En iyisi hatta belki de ligin yani. Hacı Ahmetoviç. İşte Hacı Ahmetoviç stoperlerde top diyelim. Aa, yerleşti Sivas. Tamam böyle yerleşti. Şimdi Necip de buraya geliyor top alıyor. Tayfur da şuraya açılıyor alıyor. Hacı Ahmetoviç de buraya geliyor abi. Sivas'ta yerleşiyor. Sivas'ta yerleşsin. Şimdi şurası işte rezilliktir. Şurada hiçbir siyahlı oyuncunun kadraja girmemesi rezilliktir. Sıfır şutun da özetidir abi. İsabetli şut yok. İnanılır gibi değil abi. Şu kadroyla isabetli. Bir Gedson Fernandes yok bugün ya. Bir de Ghezzal gelecek haftaya.
Bunlar oyuncu bazlı kalite artışı. Bir oyun yok ki oyun. Oyun yok abi. Gezal gelince de şu olacak. Gezal al topu sağına çek kes. Gedson işte oyunun, hadi Gedson hani oyunun iki tarafına oyna, adamı kovalayın hadi beyler. Hadi beyler olacak abi, hadi beyler. Ne çizilmiş bir oyun planı var, ne bir tane set var. Cenk gelecek, bağlantı olacak. Ya da N'Koudou alacak buradan, o gün iyi günündeyse, N'Koudou eşref saatindeyse. Ha, tamam mı? <laughs> Birebir de geçecek bekini. Taşıyacak 6-7 kere topu rakip kaleye. 30-35 metre. Böyle oyun mu olur abi? Böyle oyun oynayan bir takım ligde ilk 4'e 5'e girebilir. Beşiktaş bugün yani 5.lik 6.lık oyunu bu. Çok net. O da kadro ya, forma yani 5.lik 6.lık. Bu kadar tek taraflı, bu kadar ağır, bir kere inanılmaz ağır oynuyor Beşiktaş. Ama normal abi, Tayfur'la, Necip'le, Hacı Ahmetoviç'le ne oyun atletik olarak hızlanır, ne hız yani fiziksel olarak hızlanır, ne de topun hızı artar. Hiçbir şekilde üretemezsin. Bu şekilde çıkmasının tek sebebi merkezi tutmak. Sivas'ın sertliğine biz de sertlikle yani Necip işte Tayfur, Necip bunlar mücadele ederler. Çabayla oynarlar falan. Abi sen Sivas'a Sivas gibi cevap vereceksen senin ne anlamın kaldı ki Beşiktaş olarak? Ya biraz da sen Beşiktaş gibi oynamayacak mısın mesela? Yani şu zeminde böyle oynanır da bu zeminde ne zemini abi? Ne alakası var zeminle? Abubakar da nispeten inceci bir oyuncudur, oynadı. N'Koudou çok mu sağlam bir oyuncu mesela, oynadı. Tayfur fiziksel olarak işte koşan basan bir oyuncu olarak bilinse bile ince bir oyuncudur fizik olarak Tayfur oynadı. Masuaku takımın en tekniği belki oynadı işte. İyi oynadı, kötü oynadı abi. Yani şu kadroda bile Tayfur, Necip Hacı Ahmetoviç çıkıp Kerem Atakan Keskin'i denememek. En azından Muleka ile ilk 11 başlayıp bir 4-4-2, 4-2-4 falan bir şey denememek. Hani direkt oyna bak. Buna da varım abi. Hacı Ahmetoviç, Tayfur çıkarsın. Necip'in yerinde Muleka başlar. Muleka sağ kenara geçer. Cenk burada böyle yerleş. Bak böyle, bu bile bir hani olmaz da. En azından böyle yerleş. Ver topu Saiss'le Wellington'a ya da Hacı Ahmetoviç gelsin alsın buradan. Topu dik abi, bak dik. Bak bu bile plandır ha. Deriz ki hocam bugün yani bu kadar hani plan yapmışsın ama bu olmamış. Yani bu doğru bir plan değil. İşte Sivas'ta fizikli bir takım falan. Eleştirilecek bir şey olsun abi ortada. Ya bu inanılır, bu dalga geçmek artık. Hala 2023 yılında Necip'in Beşiktaş merkez orta sahasında birden ikinci bölgeye geçişte toplu oyunda rol alması komediden öte abi artık. Yani burada da Kerem'i şurada bu rolde yani merkez orta sahada bak Gedson yok. Hani en azından onu ikame ettirebilecek, idare edebilecek bir maçlık rolde gel Kerem sen başla. Hatta ön tarafa da yakın oyna. İşte rakibin 6 numarasına da bas diyemiyorsan hala burada Necip'i tercih edip en garantili, en güvenceli yolun hala Necip olduğunu düşünüyorsa Şenol Hoca'nın bunun transferle, yönetimle falan bir ilgisi yok abi. Kaleye şut atamamanın bu kadroyla bir yönetimle alakası yok. Yönetim istifa etsin. Yönetim kötü. Ama bu maçın şut atamamanın yönetimle alakası yok. Bir daha söyledim yani. 23. dakikada çok güzel bir gol attı Sivas. İki yeni transfer. Çok iyi duvar oldu Caicedo. Güzel de gol attı Samuel Saiz. Yani Sivas'ta Sabia'yı gönderdi. Dia Saba'yı aldı Samuel Saiz'i ilk maçta gol. Biri gol, biri asist hatta yeni transferler ama Gol pozisyonunda neredeyse, bak neredeyse Sivas'ın attığı golde taçtan gol yedi abi Beşiktaş. Yani ne duran topa doğru düzgün yerleşebiliyorsun. Ne akan oyunda Cenk'in duvar olması veya N'Koudou'nun kafasına eserse birebirleri hariç bir planın var. Bir de gitti bu takım 3,5 kaç? İşte 3 yani toplamda uzun yıllara yayılacak şekilde 5 milyon euroyu bulacak bir maliyetle Hadzi Ahmetoviç'i aldı. Hala Beşiktaş'a transfer lazım deniyor. Haftaya Ghezzal'la Gedson Fernandes gelecek. Takım bireysel kalite olarak bir tık öne bence %30 falan artacak bak takım direkt %40. Ama bireysel kalite yani bu şu demek. Gedson Fernandes kötü oynarsa biz gene bugünkü gibi bir oyun izleyeceğiz. Ghezzal o gün kötüyse, gününde değilse biz gene böyle bir Beşiktaş izleyeceğiz. Çünkü bireysel performanslara bağlıysan bireysel performansların o maçta herhangi bir maçta göstereceği performansa bağlısın demektir zaten ya. Adam o gün kötüyse sen de kötüsündür. Çünkü oyun yok. İyi takımlarda bak iyi takımlarda girenle çıkan fark etmez. Galatasaray gitti Kadıköy deplasmanını Berkan'la ve Barış Alper Yılmaz'la aldı abi. Sağda Rashica, solda Kerem. Ortada da temposuz diye eleştirilen Sergio Oliveira ile 35 yaşındaki Mertens. Bu takımla Kadıköy'de ligin en tempolu topsuz oyun takımlarından yani ikisinden biri, diğeri de Adana işte. Bu takımları yani Fenerbahçe için konuşuyoruz. Deplasmanda yendin abi. 6 numara Berkan oynadı. 9 numara Barış Alper oynadı. Yendin. Oyunu sürklase etti. Skoru da geç. Eldeki malzemeden her zaman bir şey yapılır. Yeter ki çalış. Kolaya kaçma Şenol Hocam. Atarız Necip'i Tayfur'u 4-2-3-1. Hacı Ahmetoviç de gelir top mop alır. Önde de ne yaparız? Golü yemeyiz. Gol yemeyin beyler. Aman beyler gol yemeyin. Gömül Necip. Bak gömül Necip. Gömül Tayfur. Ahmetoviç sen de gel. Hacı Ahmetoviç. Önde de ne yaparız? Geçişte işte N'Koudou bir şeyler yapar. Bir duran top bir şey olur. Abubakar'ın o gün bir esnek hareket. Tamam mı? Cenk tek böyle tek vuruşluk bir pozisyon. Bir 1-0 alır döneriz. Baba ben yoluma bakarım. Böyle çıkarsan kaybedersin abi. 5 maç üst üste kazansan da istikrar gelmez. Dolayısıyla asla Beşiktaş'ın ligi ilk 4'te bitirme, bak ilk 4 diyorum ha, 3 de demiyorum. İlk 4'te bitirme şansı bile bugünkü oyunla zor. Ghezzal'ın ve Gedson Fernandes'in bu takıma dahil olacağını bildiğim halde söylüyorum. Çünkü bireysel seni bir yere kadar abi, bir yere kadar. Seni 3 hafta, 5 hafta seri yaptır işte. Yani mükemmel bir Cenk. Çok iyi bak. Takımın geneli çok iyi. Hepsi bireysel olarak iyi performansı. Seni 5 hafta götürdü 5'te 5. Ama sonra 2 haftadır puan kaybı gene. 2 ileri bir geri olur abi. Muleka bile bu maçta kullanılırdı ya. Olacak işte ilk yarı 1-0 bitti. İlk yarıda bir Anyelsi Caicedo değişikliği oldu. Caicedo devam edemedi o dizini aldığı darbeden sonra. Bu arada orada kırmızı kart falan bence olmaz abi yani. Ne alakası var? Orada çarpıyor yani, bir şey yok. İkinci yarıda Kamara, Caner Osman Paşa. O da sakatlık. Üst üste 2 sakatlık değişikliği geldi. Ve 64'te Şenol Hoca'dan dedi ki ben hani bugün şu şut atamadık falan bunlar rezalet ama tüyü de ben dikeceğim dedi. Ve sahada 4 Türk olmasına rağmen Umut Meraş'ı attı içeriye. Masuaku çıktı.
N'Koudou çıktı. Bak Masuaku, N'Koudou çıkıyor. Beşiktaş'ın kaleye şutu yok. Beşiktaş'ın puan lazım, gol lazım. Zaten bir oyunun yok. Bireysel olarak da hani kafasını eserse de olsa bir şeyler üretebilecek adamları kenara alıyorsun. Türk problemi yokken Umut Meraş içeri giriyor. Tamam mı? Sonra 76'da Tayfur'la Necip çıkıyor. Bu sefer mecbur kaldı çünkü. Bir hamle yapıyor hoca. Delali ve Kerem Atakan Keskin giriyor. Sivasspor oyunun her bölümünde özellikle Şubat, yani bu aylardan itibaren falan 3-4 yıldır temposu çok düşmeden temposunu iyi yayarak fiziksel temasa en yüksek seviyede 90 dakikayı yayabilir. Sivas'ın düşmesiyle alakası olduğunu düşünmüyorum. Hacı Ahmetoviç 6'ya geldi. Tek 6. Baba tek başına kullanıyor topu. Tamam mı? Kerem bağlantı tempo. Delali ofansif merkez orta saha. Cenk buraya geldi. Abu geldi. Muleka geldi. Tamam mı? Mecburen Umut Rozi'ye artık yapacak bir şey yok. Çıkıyorlar bunlar da. Tamam mı? En azından eldeki oyuncu malzemesinin oyuncu özelliklerine göre doğru bir dizilişe döndün be abi. Ya bu bile bir şey getirdi. Takıma bir hareketlilik getirdi. Son dakikada da Ghezzal bir iki top içeriye vursun da pozisyon olur diye oyuna girdi diyebiliriz. Ya o şey değil. Bence Ghezzal'ı sokmayacaktı oyuna da. Ne olur ne olmaz Ghezzal sen de gir hani bir iki top vur belki bir şey olur. Hani maç döner falan. Gol olur bir şey olur gibi bir değişiklikti. Ziya Erdal'la Max Gradel ve Appindangoye ile Sait son artık süreye yönelik hamlelerdi bunlar Sivas'tan ve Beşiktaş 1-0 mağlup oldu. Hatta Sivasspor 1-0 kazandı daha doğru tabirle diyebiliriz. Sivasspor için acaba yükseliş <laughs> haftalarına geldik mi diye diyor insan. Yani Rıza Hoca'nın Sivasspor karnesine bakarsak bayağı bir iyi. Hocanın genelde ligin son 3 ayını falan çok iyi oynar Sivas. Bu galibiyetle beraber hakikaten yukarıya bir tık yükselişe geçebilir Sivas. Son 4 maç 3 galibiyet oldu. Fikstürü de fena değil. Cidden fena değil. Deplasmanları var ama fikstürü de fena değil. Sivas için bir yükseliş döneminin de net başlangıcı olabilir bu ama Beşiktaş'ta problem büyük ve sadece yönetim, sadece transfer, sadece kadro kalitesi değil. Şenol Hoca'nın da taktiksel statiklik ve geri kalmışlığı abi. Transfer lazım mı? Lazım ama Beşiktaş'ın parası var mı? Maddi kaynak var mı yani? Elinde satabileceği bir aset var mı mesela? Bak. Sezon sonu bile olsa elinden çıkarabileceğim bir aset var mı? Bunlar hep soru işareti. Belki de bir yönetim değişikliği geliyor. Beşiktaş'ta onu da bilmiyoruz tabii. Diyebiliriz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.